Merhaba arkadaşlar, Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün ben kızlarımın bir videosunu çekmek istedim. Teyzeleri bunlar çok üşüdüler. Ama üşüyünce de renkleri güzelleştiler. Aqualis'in aldığı renge bakar mısınız? Şöyle ayniyumların renkleri de güzelleşti. Dekorum güzel renk aldı. Susuzlar arkadaşlar. Kızlarım çok susuzlar. Sedum palmerimin çiçeği. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Goblinimin rengi çok harika oldu. Kızım ne olmuş buna? Drakom. Şu kızım çok güzel renklendi. Şöyle yine goblin. Arkadaşlar kompost koyduğum için dibinden bir şey çıkmış. İthal türdür bu. Şarjım da bitiyor. Goblinimin renkleri harika olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şu kızlarım. Yarın sulayacağım arkadaşlar kızlarımı. Krispata büyütüm arkadaşlar. Şöyle kristatlarım var. Harikalar. Şöyle ayniyumlarım. Şöyle pijamalı ayniyumumuz var. Bu çok küçükmüş. Bunu yere ekelim biraz büyüsün. <clears throat> Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu kızlarımı göstereyim size. Şöyle aranjman yaptım. Şöyle bir tane Noble Red'imiz var arkadaşlar. Çok harika renk alıyor kendisi. Buraya jelibonlar diktim. Marrom, Draco ve jelibonlarla aranjman yaptım. Yine burada jelibon, e, pembe grapto. Şöyle bir aranjman yaptım. Cluster şeklindeki Blue Prince'i ortaya diktim. Kenarlarına pembiş kızları diktim arkadaşlar. <clears throat> Şu pembiş kızlarım. Yarın sulayacağım bunları. Burada neyimiz var? Vampir Red balımız var. E, Raindrops'umuz var. Droplu. Şöyle güzel bir lotusumuz var. Burada yine pembiş kızlarım ve mini bellerim var arkadaşlar. Burada lotusum var. Noble Red'im var. Albert Baynes'lerim. Madibam. Yine droplu bir türüm. Salsa verdem var arkadaşlar. Şöyle ramulettimiz var. Yine şurada ametüsyumumuz var. Droplu bir kızımız var. Şampanyalarımız ve red ruby'lerimiz var.
Şöyle göstereyim. Şöyle özel tür ayniyumlarımız var. Yine mini bellerimiz, dastirozumuz, şöyle agavedes türlerimiz, ayniyum sumburslarımız var ve retollerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir tane gostimi pikruz mu bilemedim ama harika bir kızım var. Bunları sulayacağız arkadaşlar. Susuz kızlarım. Burada şöyle kızaran türlerim var. Şu fıstık kızım var. Yine ayniyumlarım. Şöyle kamp ateşleri. Susuzluktan ölmek üzere olan üretimdeki kızlarım var. Şöyle. Şöyle ayniyumlarım var burada arkadaşlar. Bir tane de kamp ateşi varmış. Ayniyumlarım susuz. Ayniyum aa, neydi bu? Lilipetlerimiz. <clears throat> Yine şöyle perlelerimiz. Ayniyumlarımız. Şu kızımız. Şöyle özel tür bir ayniyumumuz var. Şunu da yan feri bir şey dikmişim ya. Arkadaşlar burada da minnak bayram şekerlerim var. Letizyalarım, jelilerim ve bir tane komikstumum var arkadaşlar. Komikstum. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane orbiklatamız var. Benim ilk ayniyumum arkadaşlar. Yine şurada dalı budağını kırılan bir tane kızım var. Dalını budağını geçen fırtına kırdı arkadaşlar. Şöyle. Şurada yine bir tane aranjmanım var. Ee, Ghost Pistachio ve e, neydi? Pistachio ve bronzeler var. Şöyle. Bir tane renkli para ağacım var. Bunu e, Leyla Hanım'a ayırdık arkadaşlar. Başka yok. Şurada aynı tip topum var arkadaşlar. Bunu yeni edindim. Biraz büyütünce yine açmak üzere olan arkadaşlar bir tane aynıyum Venüs'üm var. Bunu da yeni aldım inşallah. Şöyle Halloween'lerimiz var. Goblinlerimiz. Şöyle göstereyim. Yine burada ay fıstık kızlarım var benim. Teyzeleri, tatlış kızlarım var. Çinlilerim renklenmeye başladı arkadaşlar. Burada da kimindi bunlar? Hmm, İlknur Hanım'ın kızları var. Burada. Yine bir tane çiçek açmak üzere olan siyah ayniyumum var. Para ağaçlarımı buraya aldım. Ay, Burada da çiçek açan bir tane aynıyumum var arkadaşlar. Şöyle. Ay tiplerine de bakmadan çiçek açacaklar. Siyon frilim var. Clara'mız. Kalpli yapraklarımız. Hmm, Neon Breakers'larımız. Fitkav'ımız. Şöyle. Burada Elişa'mız var. Ee, neydi bunun adı? Yine Siyon'umuz. Yine e, Neon Breakers'larımız var. Kendi kendilerimiz var arkadaşlar. Kendi kendilerimiz. Fıstık kızlarım. Burada da aranjmanlarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok susuzlar. Aranjmanlar demişim, pardon. Şeylerim var. Hmm, yer peyzajım var. Arkadaşlar bir tane yapraktan büyüttüğüm, büyütmeye çalıştığım Siyon frilim var burada. Hatta bir tane daha olması lazım. Dark Water'larımız var. Opalinalarımız var. Şöyle yine bir Elişa'mız var. Şurada Agovides'imiz var. Şurada yine bir tane Noble Red'imiz var. Şöyle bir nanamız var. Sedum Adolfilerimiz. Ciğerlerimiz. Dark Water'larımız. Albert Baynes'lerimiz. Verikata para ağaçlarımız. Şöyle morlaşan bir kızımız. İşte arkadaşlar Pikrus, Dastiros, öyle türlerimiz var. Hava da çok soğuk. Şurada, burada satılan ücreti ödenmiş ama bekleyen kargolarımız var. Bu kargolarımız bizim bir buçuk aydır bekliyor arkadaşlar. Şu kızlarımız çok güzel oldular. Harika oldular bunlar. Emanetler bana. Burada Blue Elf'lerimiz var. Şavyanalarımız. Şöyle kızlarımız. Süper bumumuz. Bu kızım ne olmuş böyle? Bir tane Çinlimiz var. Şöyle bir kızım var. Çok harika bir renk alan perlem var. Perlemin de yavrusu geliyor arkadaşlar. Şunun çiçeğini dört gözle bekliyorum. Ramiletti bu. Burada bunun ismini bilmiyorum. Luellalarım var. Markuslarımı üretim için kestim. Burada yine Noble Red'imiz var. Bu harika bir renk aldı. Burada şöyle bir özel türümüz var. Lolalarımız var. Pink Donnalarımız.
Ee, Markuslarımız, Lilacinamız, Laveli rozumuz, mini belverigatalarımız, şöyle krasula türlerimiz. Bir tane Kaliforniya'mız var arkadaşlar. Kellesi alınıp bebiş veren minyatür siyonlarımız. Opelanlarımız renklenmeye başladılar. Arzemiz de güzel renk almış. Şöyle göstereyim. Bu, bu neydi? Bunun ismini bilmiyorum. Crispati Beauty'lerimiz var. Arzemiz. Bu da Sugar Arze herhalde arkadaşlar, tam emin değilim. Yapraktan ürettiğim pikruzlarım. Anaç yapacağım Viktorlarım. Bifidam. Meksikan Giant'ım. Bunların da kellesini aldım arkadaşlar. Ben duramadım yine. Şurada bebişlerim var. Burada pulvinata çeşitlerim var. Arkadaşlar Mirinia'mın renklerine bakar mısınız? Bunun içindeki perleler gittiği için ben de perleleri gitti. Yerine bunları diktim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da Çinliler. Sulayacaktım ama hava soğudu. Yarın sabahleyin sularım tekrar ben bunları. Yine Ramuletti'nin bebişi var burada. Şöyle Meksikan Giant'ımız var. Lolalarımız, perlelerimiz. Şöyle bir kızım var. Bunun adını bilmiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar kivimin bir tanesinin dalları tüm kırılmıştı. Onu tüm kopardım. Ben öyle formu bozuk sevmiyorum. Tüm yapraklarını üretim için tüm kellelerini aldım. Şöyle bir neydi bu? Aynıyum dekarımız var ama renkler efsane olmuş. Şöyle aynıyum Sicilya gülümüz var. Arkadaşlar bu Green Rose falan değil. Sicilya gülü de diyorlar. İrlanda gülü de diyorlar. Yine burada şöyle trompettalarımız var. Ee, Polluxlarımız var. Lilacinamız var. Dusty Rose'larımız. Şöyle harika bir renk alan bir kızım var. Pink line'larımız çiçekte. Aytaşlarımız. Telstarlarımız da çiçekte. Mirinalarımız. Şöyle göstereyim. Ondan sonra neyimiz var, neyimiz var. Burada baldilerimiz var. Aprikotlarımız, markuslarımız.
Letizyalarımız, drakolarımız, pistaçolarımız bu şekilde. Burada ne var? Piaç piratlarımız var. Şavyanalar, neon brakerslarımız var. Arkadaşlar bu özel türdü. Geçen hatta yayının birinde söyle, Echeveria derosa'mız var. Bu da Letiz'in neydi bu? Aqualis'in bir özel türü arkadaşlar. Ondan sonra e, Morgan's Beauty'miz var. Dream Rose'umuz var. Yine şöyle aprikotumuz var. Silver Queen'imiz var. Şöyle harika bir Markus'umuz var yine. Bill Gates'imiz var. Mensalarımız var. Silver Star'ımız, aprikotumuz, Pachyveria Pachyvectum'larımız. Bu neydi? Melokomuz. Bu arkadaşlar çok özel bir türmüş, bilemiyorum. Bu da Derosa'nın küçüğü. Şimdi öbür tarafa geçelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle manyak bir kızımız var. İsmini bilmiyorum. Salsa Verde'mden çok isteyen var arkadaşlar ama Salsa Verde'mden bir tane daha var. Bu benim anaçım. Burada Mokka Verigata'mız var. Ee, Purple Delight'ımız var. Ee, neydi bu? Silver Queen'imiz var. Yine Mensa'mız var. Arkadaşlar Gloria'mız var. Vega'mız var. Şöyle madibalarımız var arkadaşlar. Arzu eden olursa boy boy madibalarımız var. Pink Line'ımız var. Pachyveria Pachyvectum, Mokka Variegata, Salsa Verde. Neydi bunun adı ya? Yine unuttum. Arkadaşlar şöyle yeşil kızlarım var. Crispati Beauty'lerim var. Şöyle Lulumuz. Yine şöyle Thriller Pearl'lerimiz var. Madibalarımız var. Asentasana'mız. Pachyveria Pachyvectum'umuz. Şöyle büyük anaç Clara'mız var. Paldur pufumuz var. Burada Colorata'mız var. Ojelilerimiz var. Çav çav lensislerimiz var. Burada da bu türlerimiz var. Burada da arkadaşlar aynıyum çeşitlerimiz var. Para ağaçları var ve ney var başka? Hmm, Pulvinata Division'larımız var. Aynıyumlarımızın çeşitlerini de görüyorsunuz. İçlerinde özel türlerimiz de var. Yeni diktiklerimiz de var.
Arkadaşlar bende durumlar böyle. Hava çok soğuk. Videoyu uzun tutmak isterdim ama hava o kadar soğuk ki artık içeri gideceğim. Yemek falan faslı işte biliyorsunuz hepiniz. Şunların rengi ne kadar hoş olmuş ya. Şu madiba, şu madibanın rengine bakın. Of, çok soğuk arkadaşlar. Şöyle özel tür Marnier lapastallelerimiz de var. Özel tür ayniyumlarımız da var. Arkadaşlar mesela şu satılık değil çünkü bunu üretime aldım. Şu satılık değil üretimde. Bu satılık değil üretimde. Bazı türler üretimde arkadaşlar burada. Yani hepsi satışta değil buranın. Çekiyorsunuz da niye vermiyorsunuz demeyin. Şurada bir tane kalonşo türüm var. O da üretimde. Şurada bir tane pembişim vardı. O nerede? Köklenmiş mi bakayım? Köklenmemiş. O da özel tür. Para ağaçları var. Başka neyi var burada? Ha, şu da özel tür arkadaşlar. Bunu da kendimin üretimde. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Telefonum kapanmak üzere. Hoşça kalın.